Arkadaşlar bu videomuzda size çelik kapı bareli nasıl değişir bunu size göstereceğiz. Biz böyle barelimizi almışız. Açalım bakalım içinde neler var. Kalenin kilidi altmış sekiz milimetre. Çelik kapı bareli kaç tane? beş tane de yedek anahtarı var. Şifreli kilit. Civatası, bareli. Şimdi bunu çelik kapı bareli nasıl değişir? Onu size göstereceğiz. Arkadaşlar kilit böyle yan durmadan anahtar içinden çıkmıyor. Yani dikkat ederseniz burada dil mandal dışta kaldı. Böyle içeride. Bu dışta kalmadığı müddetçe anahtar içinden çıkmıyor. Bu böyle düz olduğu zaman çıkmıyor içinden. İlla da böyle olması lazım. Kilidimizi takacağız. Bunu çevireceğiz. Barelimizi değişeceğiz. Çelik kapının kilidi nasıl sökülür? Onu size tarif edeyim. Burada bir civatası var. Yakınlaştır telefonu. Burada tek bir civata var. Bunu buradan söküyoruz bu vidayı. Söktüğümüzde kilit boşa çıkıyor. Şimdi kilidimizi çıkaracağız. Kilidimizi çıkarttık. Anahtar üstünde olmasa kilit çıkmaz. Şimdi eski kilidimizi takalım. Yeni kilide de anahtarımızı takıyoruz. Bunu böyle buradaki dil düz olacak. Şimdi kilidimizi takalım.
Arkadaşlar kilidi yerine oturturduk. Kilitliyor gördüğünüz gibi. Şimdi kendi yeni vidasını vidalayacağız. Bunu buradan böyle kalkıyoruz. Bunu da buraya vidalayacağız. Vidaladıktan sonra size atacağız.